Daha kahve içiyoruz daha. Bir saate falan gireceğiz yani. Niye? Efe'yleydik. Para bıraktık abi.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün güzel bir antrenman videosuyla beraberiz. Benim lower günüm. Squat'la başlayacağız yüksek hacimde. Sonrasında leg press, leg extension vesaire devam ediyoruz. Yeni arkadaşımız Alper. İlk defa kamera önünde. <laughs> Hocam, ne yapıyorsun bugün?
Ben de bugün full body bir antrenman yapacağım. Bench press, overhead falan. Birazdan sizlerleyiz.
O başım döndü.
Hocam ne durumdayız?
Zorlamak en başım döndü. Benim için basit bir kilo, basit bir ağırlık. Zorlanmadım. RPE 1 seviyesinde dolandım.
Güzel. Şakacı insanlarla video çekince <laughs> güzel oluyor. Adamın arka arkaya 3. idmanı be. Hali o yüzden bu. Ama güzel, güzel.
150 ile 6. Gayet iyi geldi.
Temiz. Kaymak gibi.
RP 8 falan bence.
Evet.
Güzel güzel. Hacimle devam.
Kapatalım.
Yapabiliriz.
Barı ne kadar nazik koyuyorsun oraya.
90'la 8. Hacim.
Kolay, kolay.
Temiz mi diyorsun? RP 9 vesaire diyorum ben.
9 yok. 9 yok. Harikaydı. Tebrik ediyorum. Yani yanıma yanaşmasan bile tebrik ediyorum.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the petty.
Beraber gidiyoruz.
Niye sustunuz oğlum? Niye sustunuz?
Kamera karşısına ilk defa geçiyoruz hayatımızda.
Heyecanlıyım. İlk defa yapıyorum.
Şey.
Heyecanlıyız tabii.
Past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Çok olmadı sanki.
Şaplar mı? Yetti ya, idare etti. Yetti.
Allah.
Çıkar ya, 7'de çıkar.
Hiç durmadan başlasam mı?
Başla başla, ben de sana yapıştıracağım.
Hayır. Bekle bir dakika. Yapıştır.
O kadar sert vurmayın ya. Aman. Genç erkekler.
But instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage.
Tam bir keko setiydi ya.
Güzel ya, çok güzel. Ben sana fena vurdum gibi geldi lan.
Ha?
Ben sana fena vurdum gibi geldi lan bana ama.
Yok yok, çok acıtmadı.
Değil mi? Tamam.
Hatta hiç acıtmadı. Daha bile sert olurdu yani.
Niye böyle yaptın lan?
Ama iyi hype'landım lan setten önce.
Oğlum şey lan.
Evet lan evet. Bana da fizikçi oldum.
Fena vurdular. Bana dikkat edin. <laughs> Böyle bir erkeklik yok yani. <laughs>
Ay, Abi böyle vurdun, 60 bir hafif hissettirdi böyle.
Ha.
İnşallah daha çok acıtır lan. 60 kiloda.
And make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Evet, idmanın sonuna geldik. Başta da söylediğim gibi zaten idmanda izlediniz. Lower günümde benim. Önce bir 150 ile 6 tekrar yaptım. Sonra 3x8 137.5'a düşerek biraz yüksek hacim yaptım. Buradan hani kendi idmanımızı da çekmişken böyle vlog tarzında oradan da bir şeyler söyleyeyim. Eğer böyle compound egzersizlerde takılma vesaire yaşıyorsanız belli tekrar sayıları ve setleri sabit tuttuğunuz zaman bu şekilde bir ana setiniz olsun ve daha sonra böyle geri çekip yüksek hacim yapın. Total tonajı arttırmaya odaklanın. Böyle bir şey söyleyebilirim. Peşinde de gördüğünüz gibi zaten leg curl'ler, extension'lar, leg press'ler vesaire, stiff leg deadlift falan filan yaparak, biraz da core yaparak günü kapattım. Hocam yorumların nedir? Nasıl idmandı sence?
Hocam ben 3 gün üst üste idman attığım için bir tık sıkıntıya düştüm bugün. Squat hacmini falan düşürdük, ağırlığı düşürdük. Ama onun dışında gene ağır ve güzel bir idmandı. Şu an önümü göremiyorum.
Evet, bu şey olmuş, biraz buhar olmuş.
Neyse, sıkıntı değil. Bir de vaktimiz kısıtlı olduğu için biraz az dinlenerek geçirdiğim bir idman oldu.
Hı. Bu arada normalde 3 günü arka arkaya yapmıyorsun. Böyle biraz günler falan aksadı, birkaç iş çıktı falan filan derken arka arkaya yapmak durumunda kaldık.
Yok, 3 gün arka arkaya yapmıyorum, evet.
Yani full body 4 gün idman yapıyor şu anda.
Aynen.
Normalde birer off günümüz oluyor o şekilde. Sendeyiz aslan.
Arkadaşlar ben de yine bacakla başladım. Extension curl falan filan. Sonra da bench press overhead yardırdık öyle. Bir seti failladık bench press'te. O şekil güzeldi ama zaten böyle toplu idman yapmak daha bir verimli hale getiriyor idmanı.
Evet.
Öyle.
O şekilde.
Şaplaklar falan.
Aynen. Onları da şöyle güzelinden koyarız artık. Bam güm.
Onlar iyiydi.
60 ile overhead 5 tekrar 6 tekrar. Güzel setler vardı orada.
İyice güzel kas kütlesi koydum artık yani. <laughs>
<laughs> Vallahi kütle koyma dönemi iyi gidiyor ya.
Kuvvetlendiğimi düşünüyorum.
<laughs> Öyle.
Takipte kalın.
İki tane böyle full body o kapanış olmadı sanki. Sıkıntı yok ama. İki tane böyle full body idman örneği. Bir tane de böyle alt gövde idman örneği tarzı bir şey oldu. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kapanışta organize.